Hayırlı işler.
Bir şey yaptırtalım mı bakalım üzerine ismini?
Aman. Ne oldu ya? Bardak mı kırıldı? Sağlık olsun. Nasılsınız? Hayırlı işler. Kolay gelsin. Sağ olun. Nasılsınız? Hamdolsun. Size bir kahve içmeye geleceğim.
Bir gün önce yemek yiyelim, sonra kahve içelim.
O da olur, o da olur. Memnuniyetle. Hangi takımlısınız?
Ben Galatasaray.
Eyvallah, eyvallah.
Eşim de Galatasaray.
Milli takım, aynen.
Milli takım.
Bu da tarihi bir camidir, Hisar Camii. Bizim ilçe başkanı da iyi futbolcudur ha. Ne güzel kokuyor.
Allah aşkına Allah'ını seveyim ya.
Ya merak şeye satacağım.
Evet.
Mevlüt neredesin?
Sayın Vekilim gelsene buraya. Başkanlarım gelsenize buraya.
Geldim abi.
Allah razı olsun.